Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ile ilgili bilgiler vereceğim. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden soru cevap şeklinde hazırladığım videomu incelemeye geçelim. Avrupa Konseyi'nin yargı organı olan kuruluş hangisidir? Arkadaşlar, Avrupa Konseyi'nin yargı organı olan kuruluş Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'dir. Avrupa Konseyi bünyesinde 1959 yılında kurulmuştur. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne seçilen hakimler kaç yıllığına görev yapabilirler? Arkadaşlar, seçilen hakimler 9 yıllık bir süre için seçilirler ve yalnızca bir dönem görev yapabilirler. Hakimler her durumda 70 yaşında emekli olurlar diyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne seçilen hakimler nasıl seçilirler? Hemen bakıyoruz. Hakimler taraf devletler tarafından sunulan 3 kişilik liste üzerinden Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi tarafından seçilirler. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kimler başvurabilir? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ihlal edilmesinden dolayı mağduriyetlerini iddia eden gerçek kişi, hükümet dışı kuruluşlar, kişiler ve kişi grupları başvurabilir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kabul edilebilirlik ön koşulları nelerdir? Hemen bakalım arkadaşlar. İç hukuk yollarının tüketilmesi ve 6 aylık süre kuralı, başvuru hakkının kötüye kullanılması, mükerrer başvuru veya daha önce başka bir uluslararası organa sunulmuş olan başvuru, mağdurluk statüsü, sadece bir hakkın ihlal edilmesinden dolayı mağdursanız bu ihlalden şikayetçi olabilirsiniz. Kişi bakımından bağdaşmazlık, yer bakımından bağdaşmazlık, zaman bakımından bağdaşmazlık, konu bakımından bağdaşmazlık. Önemli bir zararın bulunmaması, açıkça temelsizlik olması Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kabul edilebilirlik ön koşulları diyoruz arkadaşlar. Burada yer alan kişi bakımından bağdaşmazlık, iddia ettiğiniz sözleşme ihlalinin sözleşmeci devlet tarafından işlenmiş olması veya bir şekilde sözleşmeci devlete yüklenebilmesi gerekir. Yer bakımından bağdaşmazlık, iddia ettiğiniz sözleşme ihlalinin davalı devletin yargı yetkisi alanında veya davalı devlet tarafından etkili bir şekilde kontrol edilen topraklarda meydana gelmiş olması gerekmektedir.
Zaman bakımından bağdaşmazlığa bakıyoruz. Şikayetçi olduğunuz durum veya eylemlerin ilgili davalı devlette sözleşmenin yürürlüğe girdiği tarihten sonra gerçekleşmiş olması gerekmektedir. Konu bakımından bağdaşmazlık ise başvurucu tarafından dayanılan hak, sözleşme ve protokollerle korunmuş olmalıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi hangi şehirdedir? Arkadaşlar, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Fransa'nın Strasbourg şehrindedir. Türkiye, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargılama yetkisini hangi tarihte kabul etmiştir? Türkiye 1954 yılında Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni imzalamış, 1987 yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkını tanımış, 1990 yılında ise Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin yargılama yetkisini kabul etmiştir. Nisan 2019 tarihinde Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi Genel Kurulu'nda gerçekleşen seçim ile Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne seçilen Türk kadın yargıcın adı nedir? Evet arkadaşlar, bu kişi Profesör Doktor Saadet Yüksel'dir diyoruz. Avrupa Komisyonu tarafından hazırlanan ve üye devletleri tarafından onaylanan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin temelini oluşturan İnsan Hakları Belgesi hangisidir? Evet arkadaşlar, bu belge Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'dir diyoruz. 4 Kasım 1950'de Roma'da Avrupa Konseyi üye devletleri tarafından imzalanan ve 3 Eylül 1953 tarihinde yürürlüğe giren Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin de temelini oluşturan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde Hak ve Özgürlükler bölümünde yer alan temel hak ve özgürlükler nelerdir? Arkadaşlar, bu saydığımız temel hak ve özgürlükler yaşam hakkı, işkence yasağı, kölelik ve zorla çalıştırma yasağı, özgürlük ve güvenlik hakkı, adil yargılanma hakkı, kanunsuz ceza olmaz, özel ve aile hayatına saygı hakkı, düşünce, vicdan ve din özgürlüğü, ifade özgürlüğü, toplantı ve dernek kurma özgürlüğü, evlenme hakkı, etkili başvuru hakkı ve ayrımcılık yasağıdır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Yorum kısmına sizlerin de istediği, çalışmakta zorlandığınız ya da böyle kısa kısa video şeklinde olursa daha iyi anlarım dediğiniz konular varsa bunları yazabilirsiniz. Artık sınava kadar pekişmesi açısından böyle kısa kısa videolar hazırlamayı düşünüyorum. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.